Merhabalar, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere pratik bir saç bandanası veya kulak ısıtıcı olarak kullanabileceğiniz bir örgü göstereceğim inşallah. Şimdi şu üçünün ölçüsü aynı yetişkinler için. Bu üçü de çocuklar için. Farklı ölçü kullandım. Mesela burada 14 zincir 36 sıra örmüştüm. Bu ikisinde de 9 zincir ve 24 sıra örmüştüm. Ama bugün sizlerle bunu öreceğiz inşallah. Başlayalım. Bu rengi seçtim. Sevdiğim bir renk. İpimin kalınlığı da bu şekilde. Şimdi düğüm atarak başlıyoruz. Düğümümü atıyorum şu şekilde. Evet. Ve 17 zincir çekeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 17 zincirimi çektim. Şimdi örgümüz şu şekilde olacak modelimiz. Tığımın üzerine ip alıyorum ve 17. zincire batıyorum. Tığ üzerinde oluşan 3 ipi de 2 seferde alıyorum. Pardon. 1, 2. Tığımın üzerine ip alıyorum. Hemen yandaki zincire batıyorum. Tığ üzerinde oluşan 3 ipi 2 seferde alıyorum. Yani ikili trabzan yapmış oluyorum. Bu örgümüz hep bu şekilde devam edecek. Şimdi sona kadar geleceğim. Bir sıra bitirdim. Şimdi köşelere geldiğimizde bir tane zincir çekiyoruz ve örgümüzü döndürüyoruz. Döndürdükten sonra tığımın üzerine ip alıyorum. Çektiğim zincire değil, yanındaki zincire batıyorum. Yine ikili trabzan yapmaya devam ediyorum. Hep bu şekilde devam edecek. Köşelere geldiğimizde bir tane zincir çekip örgümüzü döndürüp öyle devam edeceğiz.
Gayet kolay bir model. Hızlı bir şekilde ilerliyor. Evet. Toplamda 42 sıra ördüm. Dediğim gibi siz isterseniz bu zincirleri az çekebilirsiniz. Uzunluğunu, kısalığını siz ayarlayabilirsiniz. 42 sıra ördüm ve ipimi kesiyorum. Şimdi son kısmı yapacağız. Bu şekilde alıyorum. Şöyle yapacağım. Ve burayı dikeceğim. Bir daha gösteriyorum. Bu şekilde aldım ve burayı dikeceğim. Hemen dikmeye başlayayım. Daha önce de saç bandanası örmüştüm. Fakat o kurdale şeklindeydi. Onun modeli tamamen farklı. Aşağıya açıklama kısmına linkini yazacağım. İsteyen ona da bakabilir. Bu örgüyü yaparken 4 veya 3 numaralı tığ kullanabilirsiniz. Ben 4 numaralı bir tığ kullandım.
Şu kısmı diktim. Şimdi örgümü dışa doğru döndürüyorum. Ve şöyle düzeltiyorum. Hemen bitti. Çok pratik. Şöyle güzel bir model ortaya çıktı. Rengin tatlılığına bakar mısınız? Bu arada örgümü yaparken gökyüzünde çok güzel bir manzara gördüm. <laughs> Çekmek istedim. Birlikte göç ediyorlar. Ne kadar güzel.
Onları alıp götürüyorlar.
Ve hepsi böyle sırayla gidiyor. Birbirini takip ediyor. Hiçbiri birbirinin önüne geçmiyor.
Şu dereceyi bana zencefil, zerdeçal.
Zerdeçal nedir ya? Zencefili anlarım da
Zerdeçal da var. Ondan sonra 2-3 tane limon.
Ne kadar güzel. Yani onlara bu emri veren kim? Değil mi? Maşallah.
Onda bir tane var. Onda da peş peşe gidiyorlar ha.
Ya ben 5 ay yapmışlar, 15 gün izin vermişler.
Sen ne yaptın? Defne yaptın mı?
Olursa.
Sen almadın mı?
Aldım da ders mi diyorsun?
Tabii ki de normalde her pazar günü verilmesi lazım bu işaretlerin. Onları yapıp alman lazım. Ben de yapmadım da. Çoktan bilmiyorum yani orada ben
Leylekleri de uğurladık. Videomun da sonuna geldim. Beni buraya kadar izleyen herkese teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup, videolarımı izleyip, beğenip, yorum yapmayı unutmayınız lütfen. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.